Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda yedinci sınıf matematik dersinin dördüncü ünitesine başlıyoruz. Oran orantı konusunu animasyonlarla detaylı bir şekilde öğreneceğiz. İzlemediyseniz eğer kanalımızdan ilk üç ünitenin animasyonlu videolarını da izleyebilirsiniz. Bu videolarımıza oynatma listelerindeki yedinci sınıf matematik dosyasından erişebilirsiniz. İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran adını veriyoruz. İki sayısının sekiz sayısına oranı dendiğinde arkadaşlar bunu iki bölü sekiz olarak ifade edersiniz. on iki elmanın iki elmaya oranını on iki bölü iki olarak ifade ederiz. beş kız bulunan yirmi beş kişilik sınıfta kızların erkeklere oranı, bunu beş bölü yirmi olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Bakın sınıf yirmi beş kişi, beş tane kız var. beş arkadaşlar buraya pay kısmına yazıyorsun. Payda kısmına bakın yirmi beş değil yirmi yazıyoruz. Çünkü arkadaşlar burada yirmi erkeklerin bize arkadaşlar oranını ifade ediyor. beş de kızlarınkini. O yüzden beş bölü yirmi olarak yazıyoruz. yirmi beş kişiden yirmi tanesi erkek, beş tanesi kız. Mesela burada arkadaşlar beş tane eş parça görmektesiniz. Bu beş eş parçadan iki tanesi mavi, üç tanesi turuncu. Mavi parçaların ya da mavi karelerin turunculara oranı dediğimizde bunu iki bölü üç olarak ifade ediyoruz. Ama arkadaşlar bu parçalar için bunları kesir olarak göstermek istediğinde bakın kesirle bu oranı karıştırmayın birbirine. Buradaki bütün parça sayısını arkadaşlar bakın burada beş tane var. Biz bunu beşte iki dediğimizde ya da iki bölü beş olarak okuduğumuzda yani toplam beş eş parçaya ayrılmış buradaki bütün parçamız. Bundan iki tanesi mavi demek istiyoruz kesir olarak ifade ettiğimizde ya da üç bölü beş dediğimizde işte beşte üçü turuncu bunun. beşte ikisi başka bir renk, o da yani mavi yani. İşte mavinin turuncuya oranı ifade edilirken iki bölü üç olarak ifade edilir. Bir başka örneğimiz üç çam ağacı on iki kiraz ağacı bulunan bahçede çamların diğer ağaçlara oranı arkadaşlar üç bölü on iki olarak ifade edilir. Bahçede toplamda on beş tane ağaç var. Bunlardan on iki tanesi kiraz, üç tanesi çam. Çamın kiraza oranı üç bölü on iki. Aynı türden iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılması da diyebiliriz oran için arkadaşlar. on inek, on beş tavuk bulunan tarlada ineklerin tavuklara oranı. Bunu ne yapıyorum? on bölü on beş olarak ifade ediyorum.
Bunun daha sade halini de bulabiliriz arkadaşlar. Yani on bölü on beş iki bölü üçe de eşittir. Yani biz bu oranı iki bölü üç olarak da ifade edebiliyoruz. Her ikisini de arkadaşlar beş ile sadeleştirdiğimizde beşe böldüğümüzde onu beşe böldüm iki, on beşi beşe böldüm üç bulurum. Sınavlarda bu şekilde en sade hali istenilebilir ya da sade hali size verilip arkadaşlar soru sorulabilir. Yani buradaki oran bize şunu ifade ediyor. Her iki ineğe karşılık çiftlikte ya da tarlada üç tavuk var demek. altı tane tavuk olduğunda bak dört inek oluyor. on iki tane tavuk olduğunda sekiz tane inek oluyor. Bu arkadaşlar işte bu şekilde oranlaması aslında bunun böyle ölçeklendirilebilir bir durum olduğunu bize gösteriyor. Mesela burada sarı kurbağanın yeşil kurbağalara oranını bir bölü iki olarak ifade ediyoruz. Her bir sarı kurbağaya karşılık iki tane yeşil kurbağa var. Sarı topların beyaz toplara oranını iki bölü üç olarak ifade ediyoruz. beş tane top var buradaki grup içerisinde. Bunlardan iki tanesi sarı, üç tanesi beyaz. Sarının beyaza oranı iki bölü üçtür. Burada sarı parçaların beyaza oranı üç bölü bir olarak ifade edilir. Birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulurken oran uygun bir sayıyla genişletilerek verilmeyen çokluk bulunur. Bir sınıfta kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı üç bölü beştir. Bu sınıfta on iki kız varsa kaç erkek vardır? Şimdi burada arkadaşlar bakın önce yazılana çok dikkat etmelisiniz bu oran sorularında. Kızların sayısı bak bu önce yazılmış. Kızların sayısı, erkeklerin sayısı. Bu ikinci sırada. O zaman bunu bak üç. Kızların sayısını üç, erkeklerin sayısını arkadaşlar yani oran olarak beş yazıyorsun. üç bölü beş oransal olarak. Buradaki sayı biz arkadaşlar üç ve beş erkeklerin ve kızların sayısını değil. Bakın kızların sayısını burada on iki tane olduğunu ifade etmiş. Bu oransal durum. üç bölü beş. Şimdi biz kız sayısını ne demiştik? üç demiş parça olarak, oran olarak o üçtü. beş arkadaşlar erkeklerin oranını ifade ediyordu. Şimdi o zaman biz kız sayısının on iki olduğunu zaten biliyoruz. Biz erkek sayısını bulacağız. Şimdi ben üçü kaçla çarparsam on iki elde ederim? dört ile çarparsam elde ederim. beşi de o zaman ne yapıyorum? dört ile çarpmam gerekiyor. beşi de dört ile çarptığınızda burada x arkadaşlar yirmi olarak bulursunuz. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi bize kızların arkadaşlar buradaki oranını bakın üç olarak vermiş. on iki kız sayısı olduğunu biliyoruz biz. on ikiyi üçe böldüğünüzde dört bulursunuz.
dört ile de arkadaşlar beşi çarptığınızda buradaki erkeklerin oranını çarptığınızda erkek sayısını yirmi olarak bulursunuz. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. Ama bu mantığı da arkadaşlar kullanabilirsiniz. Yani genişletme yaparsınız. Her iki sayıyı da bu şekilde bunu on ikiye, burayı da arkadaşlar yirmiye çıkarmış olursunuz. Bir torbada sadece mavi ve kırmızı renk bilyeler var. Torbadaki kırmızı renkli bilyelerin sayısının mavi renkli bilyelere oranı iki bölü üçtür. Bu torbada toplam yirmi beş bilye olduğuna göre bunlardan kaç tanesi mavidir? Şimdi biz arkadaşlar bakın öncelikle kırmızı yazılmış. Dikkat. Sonrasında mavi yazılmış. Önce kırmızıyı ifade etmemiz gerekiyor. Yani kırmızı bilyeler aslında arkadaşlar iki eş parça, mavi bilyeler üç eş parça. Şimdi ne yapıyorum? Toplam parça sayısını buluyorum öncelikle. Toplam parça sayısı iki ile iki bölü üç diyor. O yüzden iki ile üç topladım. beş parça olarak buldum. Ardından arkadaşlar toplam bilye sayısının ben yirmi beş olduğunu biliyorum. Toplam bilye sayısını bu parça sayısına, toplam parça sayısına böleceğim. Yani bir parçayı bulacağım ben. yirmi beşi beşe böldüğümüzde de arkadaşlar bunu beş olarak buluruz. Bize kaç tanesinin mavi olduğunu soruyordu. Mavilerin arkadaşlar o zaman üç parça olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? beş ile üçü çarpıyorum ve mavilerin sayısını on beş olarak buluyorum. Bu bilyelerden yani yirmi beş tane bilyemiz var. Biz ne yapacağız? O zaman mavileri on beş olarak yazıyorsak kırmızı, kırmızıları da yazalım. Yani maviyi bulduk bu arada on beş olarak. Oranı olarak da ifade edelim arkadaşlar. yirmi beş tane bilyeden on beş tanesi mavi ise on tanesi kırmızıdır. on bölü on beş olarak ifade edilir. Yani bu aslında arkadaşlar iki bölü üç, on bölü on beşin sadeleştirilmiş oranı yani. Sadeleştirilmiş. Yani buradan onu beşe böldünüz iki buldunuz. on beşi beşe böldünüz üç buldunuz. iki bölü üç oranı aslında buradan geliyor. Yani oran eş parçalara bölünmüş bir paylaşım kuralı aslında arkadaşlar. Şimdi önceki sorumuzla da bağlantılı olarak şimdi kırmızı bölü mavi iki bölü üçtü. Kırmızıların mavilere oranı. Yani kırmızı iki eş parça, mavi üç eş parça, toplam beş eş parça bulmuştuk. Şimdi böyle bu tip sorularda arkadaşlar toplam bize verildiyse parçaları topluyorsun, bu orandaki bu parçaları topluyorsun. Ardından da verilen toplamı bu parça sayısına, toplam parça sayısına bölüp bir parçayı buluyorsun.
Ve ardından istenen rengi bulabilmek için parça sayısıyla arkadaşlar o renkteki o bir parçayı çarpıyorsun ve cevabı buluyorsun. Bu modelle de arkadaşlar bunu daha iyi anlayabiliriz. Yani burada bakın beş tane grup var. Bu gruplar içerisinde arkadaşlar her iki kırmızı bilye için üç mavi bilye var. Bakın. Ve burada bu parçaları topluyorsun. Beşlik gruplar elde ediyorsun. E, toplam yirmi beş bilye vardı. yirmi beş bölü beşten bak beş grup elde ediyorsun. Her grupta üç mavi var, iki kırmızı var. beş çarpı üçten on beş mavi buluyorsun. Bu tablomuzda da bakarsak iki kırmızıya karşılık üç mavi varsa toplam beş parça vardır. O zaman on kırmızı bilyeye karşılık on beş mavi bilye vardır. Toplamı zaten bize vermişti. yirmi beş bilyeydi. Oran sorularına dikkat etmemiz gereken altın kurallara bakalım. Oran iki sayının karşılaştırılmasıdır arkadaşlar. Oranda sıraya dikkat edeceksin. A'nın B'ye oranı dediğinde B bölü A demeyeceksin. A bölü B şeklinde ifade edeceksin. Oran iki bölü üç ise iki artı üç toplam parça sayısını verir. Toplam verildiyse önce bir parçayı bul. Sonra istediğin kısmı parça sayısıyla çarp. Bir sınıfta kızların erkeklere oranı üç bölü beştir. Sınıfta toplam otuz iki öğrenci vardır. Kaçı erkektir bunların diyor arkadaşlar. Şimdi bakın kızların erkeklere oranı diyor. O zaman kızlar arkadaşlar bakın üç oran olarak, erkekler beş. Sınıfta toplam otuz iki öğrenci var. Ne yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar parçaları buradan topluyoruz. Toplam bakın üç ile beşi topluyorsun. Toplam sekiz eş parça diyorsun. Bir parçayı arkadaşlar bulabilmek için ne yapıyorsun? Toplam bize verilmiş. Toplamı buna bölüyorsun. otuz iki bölü sekizden dört buluyorsun. E bize arkadaşlar neyi sormuştu? Erkeklerin sayısını sormuştu. Erkeklerin arkadaşlar ben burada bak şu beş buradan biliyorum. Ne yapıyorum? Bulmuş olduğum bu ifadeyi arkadaşlar. Evet, beş çarpı dörtten yirmi olarak buluyorum. Erkek sayısı yirmidir yani. Toplam otuz iki öğrenci vardı. Şöyle arkadaşlar kızlar o zaman kaçtır? on ikidir tabii ki. on iki bölü yirmi olarak ifade ediyoruz. Şöyle oransal olarak da arkadaşlar baktığımızda bakın biz bu üç bölü beşi aslında bu on iki bölü yirminin sadeleştirilmiş hali olarak da bulabiliriz. Yani on ikiyi dörde böldünüz üç, yirmiyi dörde böldünüz beş. Bu şekilde de bu mantık kurabilirsiniz. Bir karışımda limon suyu ile su oranı iki bölü yedidir. Karışımın toplamı yirmi yedi bardak ise kaç bardak limon suyu vardır? Şimdi limon suyu arkadaşlar bakın oran olarak iki, su oranı yedi. iki bölü yedi. Karışımın toplamı yirmi yedi bardak. Ne yapıyorum? Toplam parçayı buluyorum hemen. iki ile yediyi topluyorum. dokuz. Toplam yirmi yedi bardak. yirmi yediyi ne yapıyorum? dokuza bölüyorum. üç buluyorum. Ardından bana neyi soruyordu? Kaç bardak limon suyu var diyordu. Limon suyu arkadaşlar bak onun oranı buradaydı iki. Ne yapacağım? iki ile üçü çarpıyorum. Limon suyunu arkadaşlar altı olarak buluyorum. Hemen bunu arkadaşlar sağlamasını da yapalım. Bakın ikiyi üç ile çarptığımızda altı.
O zaman arkadaşlar burada yedi vardı. Bunu da üç ile çarpacaksın. yirmi bir olacak. Bakın yirmi bir ile altıyı topladığında yirmi yedi bardağı bize veriyor. Yani altı bölü yirmi bir aslında iki bölü yedinin genişletilmiş hali ya da iki bölü yedi altı bölü yirmi birin sadeleştirilmiş hali, sadeleştirilmiş oranı diyebiliriz. Bir torbada kırmızı bölü mavi dört bölü bir oranına eşit. Toplam otuz beş bilye var. Mavi kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar buradaki dört bölü bir ifadesinde dört kırmızıyı ifade ediyor. Bir de mavi oranını. Şimdi toplam otuz beş bilye varmış. Parça sayılarını buradan toplayalım arkadaşlar. dört ile biri topladın beş. otuz beşi beşe böldün yedi. yedi ile de buradaki arkadaşlar parça sayısını biri çarptın. Cevabımız Bursa olur. Mavi yedi tanedir. Şimdi otuz beş tane bilye var. Şimdi bunu arkadaşlar sağlamasını yapalım. Mantığını kavrayalım. Şimdi ben o zaman biri bakın buradan yedi yapmışsam biri yedi ile çarptığımda yedi olmuş. O zaman kırmızı oranını bulmak için bunu da yedi ile çarpacaksın. yirmi sekiz bölü yedi olacak. Toplam otuz beş bilye varmış arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz ile yediyi topladığında otuz beşi veriyor. Yani yirmi sekiz bölü yedinin aslında dört bölü bir sadeleştirilmiş hali yani. yirmi sekizi yediye böldüğünde burada bir kalır. Burada da dört kalır. dört bölü bir elde ettik. Yani her dört kırmızı e, bilyeye karşılık bir mavi bilye varmış. Her sekiz mavi bilyeye karşılık iki kırmızı bilye gibi. Oranı bitirdik arkadaşlar. Şimdi orantı konusuna geçiyoruz. İki oranın eşitliğine orantı adını veriyoruz. Mesela bir bölü dört eşittir iki bölü sekiz. Burada kesir ifadelerinde arkadaşlar bunları oran olarak yazdığımızda bakın bir bölü üç olarak yazılır. Kesirle oranı birbirine karıştırmıyoruz. Burada dört eş parça bulunmakta. üç tanesi beyaz, bir tanesi yeşil. Yeşil miktarı arkadaşlar buradaki toplam parça miktarının dörtte biri. Bu kesir ifadesi. Bu oran değil. Dikkat edin, kesirle oranı karıştırmıyoruz. Oran olarak bu bir bölü üç olarak yazılır. Yani yeşilin beyaza oranı bir bölü üçtür. bir bölü dört değildir. Dikkat edin. Burada ise arkadaşlar biz bu bir bölü üç ifadesini biz bunu iki bölü altı olarak yazabiliriz. Yani bir bölü üç oranı iki bölü altıya eşittir. İki oranın eşitliğine orantı dedik. Aralarında orantı var yani. Biz bir bölü üçü iki bölü altı olarak denk kesir olarak da önceki yıllardan hatırlıyorsun. Oradan öğrenmiştiniz. Ama buradaki tabi arkadaşlar kesir, buradaki oran orantı olayı. Bir yeşil parçanın üç beyaza oranı. bir bölü üç yani yeşillerin beyaza oranı. Biz bunu iki bölü altı olarak da ifade edebiliriz. iki tane yeşil parça var bakın. Burada altı tane beyaz var.
Burada yeşillerin beyaza oranı iki bölü altıdır. iki bölü altıyı sadeleştirildiğinde bir bölü üç elde edersin. bir bölü üçü genişlet, iki bölü altı elde edersin. Bu sayıları daha da geniş hale getirebilirsiniz yani. Bir şey değişmez. Aralarındaki orantıyı ifade ediyoruz. İçte kalan sayılar arkadaşlar bu şekilde orantıda içte kalan sayılar içler, dışarıda kalan sayılara dışlar diyoruz. Yani iki ve üçler burada bunlar arkadaşlar bunlar içlerdir. bir ve altı dışlar olarak adlandırılır. Bunlar dışlar olarak adlandırıyoruz. Orantıda içlerin çarpımı ile dışların çarpımı daima birbirine eşittir. üç ile ikiyi çarptın altı. altı ile biri çarptın altı. Bu şekilde içler dışlar çarpımını arkadaşlar problemler içerisinde de çok sık kullanacağız. Aşağıda bir araba yıkama servisine ait veriler grafikle ifade edilmiş arkadaşlar. Kazanılan para, burada yıkanan araba sayısı. Bakın otuz T L kazanılmış iki araba yıkanınca. dört araba yıkanınca altmış T L, altı araba yıkanınca doksan T L, sekiz araba yıkanınca yüz yirmi T L kazanılıyormuş. Kazanılan paranın yıkanan araba sayısına oranları otuz bölü iki, altmış bölü dört, doksan bölü altı, yüz yirmi bölü sekiz, yüz elli bölü on şeklinde olur. Böyle oranladığımızda kazanılan paranın araba sayısına oranı. Bakın bu oranı ifade ederken önce arkadaşlar söylediğimiz, önce yazdığımız ifadeyi onu ifade öncelikle yazıyoruz. Kazanılan para dediğinde hemen buradan alıyoruz. otuz diyoruz. otuz bölü diyorsun. Ardından yıkanan araba sayısına bakıyorsun. otuz bölü iki. altmış bölü dört. Bakın doksan bölü altı. yüz yirmi bölü sekiz. yüz elli bölü on. Bu oranlar birbirine eşit. Yani bu oranlar birbirine eşit olduğundan dolayı ne yapıyoruz arkadaşlar? Orantı oluşturuluyor burada. otuz bölü iki eşittir altmış bölü dört eşittir doksan bölü altı eşittir yüz yirmi bölü sekiz eşittir yüz elli bölü on gibi. Aralarında bu şekilde orantı var. Bir eşitlik var. Yani otuz bölü iki de bize on beşi veriyor. yüz elli bölü on da bize on beş veriyor. Şimdi doğru orantıya bakıyoruz. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda azalıyorsa bu çokluklar aralarında doğru orantılıdır. Eğer iki çokluk orantılıdır deniliyorsa burada doğru orantıyı anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ikisi de aynı oranda artıyor ya da azalıyorsa bunlar doğru orantılıdır.
bir kilogram portakal üç T L ise iki kilogram portakal, bakın portakal arkadaşlar bir kilogrammış miktarı iki kilograma çıkarmışız. O zaman iki kilogram portakal altı T L'dir. Miktar artıyorsa o zaman fiyat da artar. Burada ağırlık ile fiyat doğru orantılıdır. Dakikada bir soru çözen bir kişi aynı hızla on dakikada on soru çözer. Bak dakikada bir dakikada bir soru çözüyor. Aynı hızla on dakikada süreyi artırıyoruz. on dakikada o zaman daha çok soru çözecek. Doğru orantı var. Şuna dikkat etmemiz lazım. Çoklukların ikisi de aynı oranda artmalı veya azalmalı. Buna dikkat. Aynı oranda olacak. Yani biri iki katına çıktığında diğerinin de iki katına çıkması lazım. Örneğin çocukken yaşımız arttıkça boyumuz uzar ama yaşımız iki katına çıktığında boyumuz iki katına çıkmaz. Yani burada doğru orantı olmaz arkadaşlar. Doğru orantılı çoklukların bölümü sabit bir sayıdır. Bölüm kısmı yani orada arkadaşlar bölme işlemi yaptığınızda çıkan sayı arkadaşlar burada sabit sayıdır doğru orantıda. Bu sayıya orantı sabiti diyoruz. Bir otomobil sabit hızla bir saatte seksen beş kilometre gidebiliyor. Otomobil sabit hızla gittiğine göre iki saatte yüz yetmiş kilometre, üç saatte iki yüz elli beş kilometre yol alır. Çünkü sabit hızla gidiyor. Bakın bir saatte seksen beş kilometre, iki saatte yüz yetmiş, üç saatte iki yüz elli beş. O zaman yolun zamana oranı seksen beştir arkadaşlar. seksen beşi bire böldün seksen beş, yüz yetmişi ikiye böldün, iki yüz elli beşi üçe böldün. Bak hep seksen beş çıkıyor. Daha devam ettirebilirsin yani. Şimdi ters orantıya geldik. İki çokluktan biri artarken diğeri de aynı oranda azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de aynı oranda artıyorsa bu çokluklar ters orantılıdır. Bir duvarı beş işçi dört günde örüyorsa on işçi, bakın işçi sayısı beşmiş, ne olmuş? on olmuş. dört günde örüyorsa on işçi iki günde örer. Çünkü arkadaşlar işçi sayısının artmasıyla beraber buradaki iş daha kısa sürede yapılır. beş işçinin dört günde yaptığını on işçi evet iki günde yapar. O zaman gün sayısı azalır. Burada ters orantı var aralarında. İşçi sayısı arttığında işin bitme süresi de yarıya düşecek. İşçi sayısıyla süre ters orantılıdır. yüz kilometre bölü saat hızla üç saatte gidilen bir yol elli kilometre bölü saat hızla altı saatte gidilir. Hız düşünce yol daha uzun sürede biter. yüz kilometre süremiz ne oldu arkadaşlar burada? Hızımız elli kilometre bölü saate düştü. Buraya azaldı hızımız. E, üç saatte gidiliyordu yüz kilometre ile. E, hızımız azalırsa o zaman arkadaşlar süre artar.
Evet, o zaman ters orantı var diyoruz. Ters orantılı çoklukların çarpımı sabit bir sayıdır çarpımı. Eşit hızla çalışan işçilerden biri bir evin duvarlarını yirmi sekiz günde boyayabiliyor. Bu evi bir işçi yalnız başına yirmi sekiz günde boyayabildiğine göre iki işçi on dört günde, dört işçi yedi günde boyayabilir. Bir işçi yirmi sekiz günde yapıyor. O zaman iki işçi sayısını artırıyoruz. İşçi sayısı artarsa daha kısa sürede boyanır. İki işçiyle on dört günde boyanır. dört işçiyle yedi günde boyanır. İşçi sayısıyla boyama süresinin, evet, gün sayısının arkadaşlar çarpımı yirmi sekiz olur. İşte bunun çarpımı sabit bir sayıdır diyoruz. Şimdi oran orantı problemlerine bakacağız. Bunları nasıl çözeceğiz? Orantı problemlerini çözmeye başlamadan önce nicelikler arasında doğru orantı mı yoksa ters orantı mı var? Önce bunu bulmamız lazım. Orantı çeşidini bulduktan sonra arkadaşlar doğru orantıda çapraz çarpım, yani içler dışlar çarpımı, ters orantıda karşılıklı çarpım yapıyoruz. Dikkat! Doğru orantıda çapraz çarpım, yani içler dışlar çarpımı yapacağız. Ters orantıda karşılıklı çarpım yapacağız. Bir araba saatte seksen kilometre hızla beş saatte aldığı bir yolu dört saatte almak isterse hızı saatte kaç kilometre olmalıdır? Bakın seksen kilometre hızla beş saatte alıyormuş yolu. E, dört saatte almak istiyor. Daha kısa sürede almak isterse ne yapması lazım arkadaşlar? Daha kısa sürede almak istiyorsa o zaman hızını artırması gerekiyor. Burada bakın ters orantı var. Ne yapıyorum? Aynı türden verileri alt alta yazıyorum öncelikle. Ters orantı olduğunu buldum. Karşılıklı çarpmam gerekiyor. Şimdi seksen kilometre bölü saat hız bu beş saatte alınıyormuş. Ama ben kaç kilometre bölü saat hızla dört saatte gideceğini bulmak istiyorum. Burası bilinmeyen. Bura x. Buraya dört saat yazıyorum. Aynı bakın. Aynı nicelikleri alt alta yazıyorum. Hız buraya, süre buraya. Burada ters orantı bulunduğundan dolayı içler dışlar çarpımı yapmıyorum. Çaprazlama çarpımı yapmıyoruz. Burada arkadaşlar karşılıklı şekilde seksen ile beşi çarpıyoruz. X ile dördü çarpıyoruz. Evet, dört ile x'i çarptın dört x. seksen ile de beşi çarptın dört yüz. dört x eşittir dört yüz. Her iki tarafı da dörde böldük ya da x'i yalnız bırak. dördü bu tarafa attığında çarpım durumunda olduğu için dört. dört yüz bölü dört haline gelir burada. dört yüzü dörde böldüğünde de x'i yüz kilometre bölü saat olarak bulursun. Evet bakın burada süre azaldı arkadaşlar. Ama ne yaptı? Hızımız yüz kilometreye çıktı. Ters orantı olduğunu görüyorsunuz. beş kilogram yoğurtla sekiz kilogram ayran yapılırsa on kilogram yoğurtla kaç kilogram ayran yapılır? Evet, beş kilogramdan on kilograma çıkarmışız yoğurt miktarını. beş kiloyla sekiz kilo ayran yapmışız. O zaman on kilogram yoğurtla daha çok ayran yaparız değil mi? Yani burada doğru orantı var. Doğru orantı varsa ne yapıyorum? Öncelikle nicelikleri alt alta yazıyorum ve sonrasında içler dışlar çarpımı yapıyorum. Evet, doğru orantı var demiştik. beş kilogram yoğurt yazdım nicelikleri. on kilogram yoğurt alt alta yazdım bunları. beş kilogramla sekiz kilo ayran yapıyorum. on kilogram yoğurtla kaç kilogram ayran yaparım? Burası soru işareti. Burası x bilinmeyen. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X ile beşi çarpıyoruz. beş x. on ile sekizi çarpıyoruz. seksen buluyoruz. X'i yalnız bırakmak istiyoruz. beşi bu tarafa attığımızda seksen bölü beş olarak geçiyor karşı tarafa, eşitliğin karşı tarafına. sekseni beşe böldüğümüzde arkadaşlar x'i ne yapıyorum? on altı olarak buluyorum. Yani biz on kilogram yoğurtla on altı kilogram ayran yapabiliyormuşuz. Bir işçi bir işi on beş günde yaparsa aynı nitelikte üç işçi birlikte aynı işi kaç günde yapar? Bakın ne diyor bize? Aynı nitelikte üç işçi aynı iş. İşte bir değişme yok. Bir işçi arkadaşlar on beş günde yapıyormuş. Bak, işçi sayısını artırıyoruz. Bir tane işçi varken üç işçiye çıkartıyoruz. O zaman bir işçiyle on beş günde yapılıyorsa üç işçiyle daha kısa sürede yapılır. Aynı iş daha az günde yapılır. Burada ters orantı var yani. Ters orantı varsa ne yapıyorum? Nicelikleri alt alta yazıp karşılıklı olarak çarpıyorum. İçler dışlar çarpımı yok. Evet, aynı türden verileri alt alta yazdım. Bir işçi on beş günde yapıyor. üç işçi kaç günde yapar? Burası x. Ters orantı bulunduğundan dolayı arkadaşlar ne yapacağım? Karşılıklı olarak çarpacağım. İçler dışlar çarpımı yapmayacağım. bir ile on beşi çarptın on beş, üç ile x'i çarptın üç x. Her iki tarafı da üçe böldün ya da x'i yalnız bıraktın. üçü karşı tarafa attın, on beş bölü üç olur. X'i de beş olarak bulursun. Yani üç işçi bu işi arkadaşlar aynı işi beş günde yaparmış. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda yüzdeler konusunu animasyonlarla öğreneceğiz. Diğer videolarımıza bu kartlara tıklayıp hemen erişebilirsiniz. Hepinize başarılar.